Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyorum. Peki bugün neler yapıyorum arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün Aqua Park'a geldim. Evet, Roblox'ta Aqua Park oynayacağız bugün. Ee, Aqua Park ben çok seviyorum. Umarım güzel bir performans karşılarız. Her neyse. İlk önce ben Aqua Park kıyafetimi giymek istiyorum. Acaba ne giysem diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu denemek istiyorum. Fena değil ama pek beğenmedim. Şu nasıl? Bu bence gayet güzel oldu ama hala bakacağım. Bu da pembe bir pantolon sadece. Bunu sevdim arkadaşlar. Bu kalabilir. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Water Park'ta kaydıraklardan kayacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım kaydıraklar güzel mi kötü mü? Ben ilk önce şu gördüğüm kaydırağa gitmek istiyorum. Çok da büyükmüş. Acaba bunun girişi nerede? O kadar fazla kaydırak var ki jacuzzi bile var arkadaşlar. Yani çok güzel bir oyun ya. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, tarıyorum da hiçbir şey bulamadım. Bir binecek kaydırak. Tamam, merdiveni buldum arkadaşlar. Şimdi bir tane kaydırak kaymak istiyorum. Burada arkadaşlar tam beş tane kaydırak kayacağız. Hadi bismillah. Ben bu Water Park oyununu bir kere oynamıştım ama sadece iki kaydırak kaymıştım. Bu kaydıraktan hiç kaymadım açıkçası. Hemen gidelim. Çok güzel arkadaşlar. Şu an acaba bize hangi kaydıraklar gelecek? Tamam, geldik. Şimdi burada böyle ışıklı mı ışıklı bir kaydırak. Böyle rengarenk bir kaydırak. Mor bir kaydırak. Ve kırmızı bir kaydırak var. Ben o kaydıraktan kaymak istiyorum gerçekten. Çok güzele benziyor. Ben zaten görmüştüm. Kaymak zaten çok istiyorum. Merdivenden çıkalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, bol bol like atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar videolarım eski olunca çok izleniyor. Onu da fark ettim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada bir tane daha var ama ben buna kaymayacağım. Şimdi ben ey ben de gelmek istiyorum. Abi ya.
Şu an binmek için tamam, bindim arkadaşlar. Ve go dedi, şu an gidiyoruz. Oy çok güzel. Oo! <laughs> Renklere dalıyoruz. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Aa! Oo coins. yirmi coins. Oo bir camlı. Çok güzel. Oo! Vay vay vay. İşte geldim arkadaşlar. Çok beğendim ilk kaydırağı. Muah olmuş. Bir tane havuza dalalım. Hop. Bakın nasıl güzel yüzüyorum. Şöyle bir yüzelim. Şunu merak ettim. Bu üçlüymüş. Buna binemiyorum. Gel buraya üçlü. Binemedim sana. Şu an ben havuzdayken, bir havuzdayken de böyle yapmıştım. Taktiğimi gördünüz mü? <laughs> Taktiğim çok güzeldi. Şimdi ben hemen buradan çıkmak istiyorum. Çünkü daha kayacak dört kaydırağımız var. Evet. Şu rengen, şu rengarenkten kayacağım bu sefer arkadaşlar. Mordan kayayım aynen. Ben mordan kayacağım. Mor kısaymış. Ama mordan kayalım yine de. Mordan kaymaya gidiyoruz. Eğer arkadaşlar az kaydırak sayısı olursa arttıracağım kaydırak kayma sayısını. Evet. Gidiyoruz. Uuu, abi çok güzel. Hop, hop. İşte bu. Yalnız otururken suda kaldım. Beni öldürmeyin abi. Beni öldürmeyin. Ben daha çok gencim. Bu arada arkadaşlar ben morumu değiştireceğim. Morumu pek beğenmedim. Ha güneşlenelim mi arkadaşlar? Durun. Şurada bir şey var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi ben buradan bir kaydırak tutacağım dermişim. Burada da aynı kaydırak var ya. Ne kadar uzun. Şöyle bir yatmayı deneyelim. Oh, güneş gibisi yok. <laughs> Şimdi e, üçüncü kaydırağımızdan kayacağım. Acaba o hangisi olsa ya? <laughs> Kararsız kaldım şu anlık. Bakalım. Evet. Burada bir sürü ama bir sürü kaydırak var. Mor kaydırak. Mora gideceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan gidelim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Sonunda merdivenlere ulaşabildik. Zafer bizi bekle. Allah gidemedim. Hadi bakalım deme takalım. Şu an gidiyoruz. Uzun zamandır Roblox videosu gelmiyordu arkadaşlar. O yüzden iki tane Roblox videosu yükleyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar mordan kayacağımızı söylemiştik. Ondan sonra ışıklıdan kaymak istiyorum. Evet bakın. Harita açıkken kayma.
Mordan kaydık mı arkadaşlar? Bence mordan kaymayalım. Işıklıdan kayalım. Çok merak ediyorum ışıklığı yani. Haydi bismillah. Çok güzel. Oy. Çok güzel. Ya büyülendim resmen ya. Acayip beğendim. Şu an acayip beğendim arkadaşlar ya. Çok güzel. Şimdi e, bu ikinci kaydırağımız. Hadi bakalım. Oo, şu açık maviyi çok beğendim. Belki ondan kayarım arkadaşlar. Tabi tek o varsa. Aynen tek o varmış maalesef. Hadi bakalım bundan kayalım. Oh, oh para. Para para para. Para ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Aa, çıkış şeklini görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim çıkış şeklini. Şimdi şuradan çıkalım. Çok güzel. <gasps> Donduk arkadaşlar, hemen duş almamız gerek. Dondum şu an ben. Oh. Mis gibi mis mis. Oh. Tamam. İçecekçiye gidelim mi? Ondan sonra kaydırağa kayarız. Evet. İçecekçi abi ya. Bana çok leziz bir içecek istiyorum abi ya. Hmm, para demek o yüzden lazımmış. Ben o zaman abi ya. Ne alsak? En ucuzu Red Bull'muş arkadaşlar. Diğerleri zaten hepsi on. Ben Sprite'ı çok severim abi. Bir Sprite. Hayır, yanlışlıkla iki tane aldım. Olamaz. İki tane Sprite. Hadi arkadaşlar oturalım da iyice Sprite'ımızı içelim. Mis gibi ya. Arkadaşlar ben Sprite'imi içip geliyorum. Evet arkadaşlar, artık bu kadar Sprite yeterli dediğim için bıraktım. Şimdi devam ediyoruz. Ben mayomu değiştirmek istiyorum. Hiç sevmedim. Nah sevdim ben. Hadi gidelim. Hmm, acaba hangi mayo giysek? Buradan saç da seçebiliyormuşuz. Yok, ben istemiyorum saç filan. Ben sadece mayo almak için geldim. Şu mayoya bayılıyorum niyeyse ya. Çok güzel değil mi?
Dedim ben şu pembeyi denemek istiyorum bir de. Pembe de güzel oldu ama ben tamam ya, kararımı verdim. Siyahla yapacağım arkadaşlar. Bu arada son birinci <laughs> kaydırağımızdan bir türlü kayamadık. Şimdi kaydırak kaymaya gideceğim. Oy, şurada kocaman siyah bir kaydırak var. Ona kaymak istiyorum arkadaşlar. Burada ne var? Aa, burada bizim kaydığımız kaydırak var. Ona gerek yok. Şimdi merdivenlerden çıkacağız ve kaydırağımızdan kayacağız. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Hop hop. Çok güzel ya. Şimdi hangisinden kaysam acaba? Kararsız kaldım arkadaşlar. Ben kırmızıdan kayacağım. Artık kararım kesin yani. Ve Sprite alırken mi kaysam? Sprite. Çarpan ferahlık. Bundan para çıkmazsa üzülürüm. Oo, çık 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 çık. Abi çok güzel para çıktı. Süper o. Şu an para çıktığı için çok mutlu oldum ve kaydırak çok güzel abi. Gerçekten bu oyun yapımcısı mükemmel yapmış ya. Hop. Ve suya atladık. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelecek. Tabii. Ben şu güzel sudan çıkınca. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.